Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar 7. sahne 5. odadayız. Direkt öyle söyleyeyim. 5. bölüm, pardon, 4. bölüm 5. odadayız. Şimdi ortalığı karıştırmayalım şimdi. 5. oda. <laughs> Direkt 5. oda arkadaşlar yani. Bu yüzden dolayı sizlerden beğen istiyorum. Beğenin de beğenin. Hadi beğenin olur bu videoyu, yoksa alacağım var. <laughs> Olacağım bu gidişle falan diyormuş. Tövbe estağfurullah. Saçmalamakta evet, zirveye oynadığımıza göre oyuna dönebiliriz. Şu anda şimdi kadro bu. Direkt yoluma gideceğim. Kredileri toplamak adına kredi 7000 oldu bu arada. Direkt buradan akarak gideceğim. Şöyle şu örümceği alacağım. Arkadaşlar burada üstünlük fırsat eşitliği diyor. Aynı sınıf, yani ben teknolojiyle girersem bana karşı üstün olacak. Sersemletme zayıflığı var. Kader mühürü, etkisiz bırakma falan yaptığımız zaman ya da zırh kırma zayıflatıcıları etkisiz... Ne? <laughs> Pardon. Yani çok da bir burada işte tek dikkate almamız gereken fırsat eşitliği karosuna dikkat etmek, yani şuna. Ondan sonra zayıflatıcı diyor. Bak, muhafız tarafından temizlenen her 12. zayıflatıcı 1,5 saniye süren bir adet pasif sersemletmeye dönüşür. O zaman zarfına kadar bizi öldürebilir mi? Neyse girelim görelim ya. Ne uğraşıyoruz ya. Bu arada burada da 45 bin ha. 5. kademe. Neyse boşver. 45 krediden gidelim. İyi parça veriyor. Yalan yok. Şimdi destekleri basalım. Bas babam. Evet. Ne varsa bas. Kuvvetlensin arkadaş karakterimiz biraz, değil mi? Evet. 30.000 olacak lan neredeyse. Yani <laughs> yaklaştık ha. Demek rütbe 2 olsa 45.000 falan. Ha? Evet. L1 atacağız. Biraz güç barımız hızlı da olsun. Şöyle. Vurdu mu? Kaç bin vurdu lan?
Bir de hiddet alalım. Çok iyi vurdu. Hop. Ağır saldırıyla aslında buraya domino sinerjisi çok rahat iş yapabilir de. Evet. Sağlam vuramadı. Yani iyi dövüştük. Güzel. Aynı sınıfla girmemeye dikkat edeceğiz. Onun harici bir ekstremi yoktur. Şimdi buraya da Doom'la gireceğiz. Aga etkisiz bırakma falan diyordu değil mi? Umarım şok yemiyor. Karı şok yemiyor. Bu aşık da siper de yemiyor şu anda. Çıldırtacak herhalde bizi. Düz vuruşlarla kesmeye çalışacağız artık ne kadar olursa. Ciddiyim, siper yemiyor. Bakalım etkisiz bırakınca ne oluyor? Etkisiz de bırakamıyoruz. Oo, iyiymiş lan etkisiz bırakınca. Hadi. Canıma bakın. Anam. Gördünüz mü? Sendeletme yapmayacağız. Bakalım. Yakmayı da çok yemedi ha. Yani yakmayı çok yemedi ama eritti lan bizi. Ya yanlış dövüştük. Demek ki neymiş kardeşim, yapmayacakmışsın onu. Şimdi gümüş sörfçüyle de bunu tekrardan bir doğramasyon yapalım. Ekrana çat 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 sesler gelmesin diye. Evet. Abi 7 yıldızlar başka seviye vuruyor ya. Ya anasını avradını. Lan nasıl bir şey lan bu? Bak şimdi sürekli ağır saldırı. Allah belanı vermesin senin gibi ya karakterin. Sıkıntı değil. Şöyle bir... Ooo, 43.000 vurdu lan.
Abi siper yemiyor, görüyorsunuz. Çok iyi. Oh. Mükemmel vurdu. Vallahi mükemmel vurdu. Tamam, birazcık can basarız. 200.000. Hop, çok iyi. Evet. Mükemmelsin ya. Allah belanı vermesin. Bu karakterin bu huyunu sevmiyorum. Bir anda böyle ağır saldırı yapıyor. Allah seni ıslah etsin lan. Vallahi billahi ya. Canım sıkıldı ha. Şimdi nereden gidiyoruz? Evet. Şöyle yukarıdan basa basa gideceğiz. Bu arada Doom'la girsem buna. Doom'la girelim bir. Riski alıyorum. Ölmek babına bir şey olmaz. Evet. Evet. Güzel. Ya yapma ya. Anasını avradını. Öldürdü bizi la, etkisiz bıraktık. Çok yanlış girdim be. Allah seni ne yapmasın oğlum ya. Püh. Lan o riski nasıl girdin ya? Ajan Venom'la girip duman edeyim de şunu. Bak şimdi. Abi karı kanama yakma yemiyor. Ben mi yanlış görüyorum? Bakın. Oyun hatası. Evet. Siper yemiyor. Evet. L1 attı. Yakalanıyor ya. Ne kadar saçma bir sistem ya. Ya kanamıyor, bir şey olmuyor. Bu nasıl bir karakter ya? L1 atacak. Ummadık anda at. Vallahi siper yazıyor, yapmıyor, görüyorsunuz. Kanaması da desen kaçmıyor. Aferin, aferin. Oyun çok mükemmel şu an. Allah'tan. Ya arkadaş kanaması lazım bu karının.
Bak geri çekiyorum kaç, ölmüyor ya. Allah Allah. Kanamıyor bak vallahi. Siper de yemiyor. Bir L2 daha atması lazım. L3 yiyip ölmeyelim bence. Ya geri kaç Allah için ya. Sonunda. Aha L2 atarsa. Ya Allah Allah, eritti bizi kara ha. Arkadaş şaka mı lan bu? Vallahi kameralar nerede lan? Çıkarın, espri yapıyor bu oyun bana. <laughs> Vallahi billahi ya. Moral motivasyonumun içine etti resmen ha. Daha bir de bunun boss'u var. Arkadaş. Neyse. Ya bizi burada tek taşıyan var ya. Aa, bu gümüş sörfçü oldu. Siper yemiyor kardeşim. Siper yemiyor bunlar. Bir dakika dur la. Siper şeyim var bunların. Sersemletme zayıflığı. Arkadaş siper yok. Bak siper yapıyoruz. Yemiyor. Yemiyor. Yetenek isabetimiz mi düştü? Ne oldu? Evet. Evet. Oğlum nasıl L2'si oldu lan? Allah seni ıslah etsin şerefsiz. Engellenemez atma da. Abi siper yemiyor. Yok daha neler canım. Şu üzerimize hiddet alalım da biraz dövüşelim şunla. Canımı çok sıktı şu an. L1'inden bile kaçılmıyor ya. Allah beni... Bak kaçamıyor. Ha, sonunda. Şaşırttı beni.
Şaşırdım. Güzel. Ağzını burnunu kırıp 40 bin mi vurdu lan? Evet. Temizinden bir L1. Kaçtık. Güzel kaçtık. Evet. Güzel. Şimdi bir ağır saldırı. Bir tane daha. 80.000 temiz. Of. Çok iyi. Sakin ve Allah seni ne yapmasın. Çok mükemmel zamanlamayla L1'e attım. Sabır ve azimle dövüştük ve indirdik. Oh, yeah. Geldik CGR formatına. Hani hakikaten zorlanıyorum mu diye soracak olursanız gerçekten zorluyor beni şu anda oyun. O derece. Şok bağışık başkan. O yüzden dolayı şok bağışıktı değil mi? Yakma kanama bağışık. Neyse zehir verelim. Öyle oynayalım hadi bakalım. Bu arada Ajan Venom sinerjisi çok da bir işe yaramadı gibi ya. Püh. Zırhımızı kırdı hemen. Aga yemiyor bak, zayıflatıcıları yemiyor. Çıldırmamak elde değil ya. Şimdi bir anda L1 atacak ve bizi yakmaya başlayacak. Hadi. Bence L1'e atmalısın başkan. Atmıyor bak. Ya böyle kazık dövüşün var ya, içine tüküreceğim ha. Lan L2'sini doldursun hadi. 28.000. Hadi.
Ağzını kıracağım ha. Abi son anda kaçtık. Evet. Sabırla oynuyorum. Evet, 28.000 vurdu. Aa, onu yemeyeydik iyiydi ha. Onu yemeyeydik iyiydi. Bozmaya bak. Bozmaya bak. Neyse. Sabırla oynayacağım. Evet. L2'sini yemeyelim de. Oğlum çok eritti beni ya. Kaç bin la bunun gücü? 88.000 miydi? Vallahi konuşmadan oynadım, kusura bakmayın arkadaşlar ama gerçekten iflahımızı kuruttu lan bunlar. Şimdi geldik kuru fasulyenin faydalarına. Bakın arkadaşlar, boss olarak ben diyorum ki burayı seçeyim. Şimdi diyor ki muhafız, ayrıca muhafız yakma etkilerini %100 daha az hasar alır ve yakmanın süresi dolana kadar saniyede maksimum sağlığın %1 kısmını iyileştirir. Bu arkadaşa yakma vermeyeceğiz ve yakmaya bağışık bir karakterle gireceğiz. Öyle duruyor. Hadi gidelim bakalım. Şöyle yapalım. Bir dakika dur. Doom'u dirilteceğim. Doom'u diriltmeye gerek var mı acaba? Doom'u değiştiririm diye düşünüyorum. Doom'u dirilteceğim. Ve Doom'la CGR'yi değiştiririm diye düşünüyorum. Burada Aslında Abomination'ı alabilirim. Ama yakma yiyebiliriz o zaman da. Yakma yemememiz lazım. Yakma. CGR. Yakma beni. Yakmaya bağışık. Kendisi. Tamam lan, CGR'yi aldım. Hadi bakalım. Hadi bakalım, kolay gelsin. Şimdi bu arkadaş yakmaya bağışık. Bakalım ne yapacağız. Hadi bismillah. Sıcaklık bastı beni şu anda ve bu arada hiç hasar almaması niye hasar almıyor sorusunu akıllara. O ne lan? Güzel. Evet. Bence bir L2 atmalısın başkan. Ya arkadaş. Güzel vurdu. Ölüyoruz bu arada. Oğlum ağır saldırı yapmayalım mı? Ne yapalım ben anlamadım. Oo oğlum o ne lan? Biraz sabırla oynayacağız. Evet. Orta saldırı değil. Düz dövüş diyor benle. Ya oğlum lan tersti ya. Tersti. Ters sinerji şeyi vardı ya. Zihin kontrolü vardı yani. Ayıp değil mi lan? Bu arada yakma bağışık olmayan bir karakterle girersen bakalım ne oluyor. <laughs> Vallahi çünkü bayağı yakma veriyor ve evet. Bu arada Yani Ajan Venom'da o kadar kaçın kurrası yani ha başkan. Hadi. Of, iyi vurdu. İşte bu olmadı. Ha, bu oldu mu? Neyse, boss'u kestik, sıkıntı değil bu. O kadar da zor değilmiş ya yani. Hatta bir de bununla gireyim de zehir vereyim ya. Yüreğimiz buz gibi olsun. Bu arada yakmadan geberebiliriz. <laughs> Vallahi ölebiliriz de. Evet. Oğlum bununla girsem tek atıyormuşum lan. Püf, ne vurdu lan öyle? Vallahi havada karada indirdi. Evet arkadaşlar. 7. sahne, 4. bölüm, 5. oda da bitti ve arkadaşlar son bir oda sonra I am the Paragon <laughs> diyormuşum. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ve sizleri çok seviyorum. Lütfen kendinizi belli edin. Ben buradayım deyin. Mesajlara mesaj atın, yorum yazın. Beğenin, coşun, coşturun kanalı, yeter ya. Hadi bakalım. Bekliyorum. Bekliyorum. Beğeni bombardımanına tutan. Tutun, tutun. Evet, tutun. Tutan nedir lan? Tutan. Come on. Yes.